Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KidZania'ya geldik. Evet arkadaşlar, buradan biletimizi alacağız. Tabii biraz sıra var bugün. Biletlerimiz. Şimdi ilk aktivitemize doğru gidelim. Arkadaşlar ben ilk olarak kargoculuğa gidelim diyorum. Kargoculukta arkadaşlar hatırladığım kadarıyla bu taraftaydı. Gelin o zaman bu tarafa doğru gidelim. Yalnız burası çok büyük bir yer. Kaybolmamak için bir haritaya ihtiyacımız var. Burada acıkanlar için yemek yeri, kafeler, her şey mevcut. Ve bakın burada da pasaportlarınızı alabileceğiniz pasaport ofisi. Arkadan şu an bir tane itfaiye arabası geçiyor bakın. İtfaiye, itfaiye arabası. İtfaiye arabası arkadaşlar. Şurada gördüğünüz oteli söndürmeye doğru gidiyor. Burası bir Flamingo Otel arkadaşlar. Bulamıyoruz biz. Gelin şu merkeze doğru gidelim. Hatırladığım kadarıyla merkezin oralardaydı ama benim aklıma kalırsak biz kayboluruz arkadaşlar. Evet, yaklaşıyor gibi hissediyorum. Hislerim öyle söylüyor ama gerçekten yaklaşıyor muyuz bilmiyorum. Biz niye bulamıyoruz bu kargoyu? Burası da arkadaşlar bir Da Vinci. Oh. Burada biri haberi anlatırken diğeri de burada çekimi yapıyor. Aynı e, normal haberlerde gördüğünüz şeyi burada deneyimlemiş oluyor. Da Vinci T V. Aa, bulduk. Aras Kargo. Aras Kargo'da çalışmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan şimdi sırayla bizi gönderecekler. Bazılarını arkadaşlar bir yere teslim geliyor, bazılarını kargoya geri iade gibi oluyor. Bakalım bana ne gelecek. Merakla bekliyoruz. Tamam.
Arkada harita var, harita.
Tamam. Otomobil servisine gidiyoruz. Haritada yanımızda. Evet, şimdi kargomuzu teslim etmeniz lazım. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar geldik, baktık kimse yoktu. Aras Kargo ne yapar? Kargo işte, işte dilim dolandı. Kargo ne yapar? Yoktunuz, gidiyoruz. Arkadaşlar tabii ki öyle bir şey yapamayız. Ama bu müşteri canımı sıktı canım. İki saattir kapıda bekliyoruz arkadaşlar. Öyle şey olur mu? Kargocunun da bir sabırı var. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok ya, atıyorum ben bunu. Hazır mısınız? Attım biz. Ne yaptık biz? Arkadaşlar ne yaptık biz? Kaçıyoruz arkadaşlar. Bizi şikayet etmeden önce kaçmamız lazım.
Evet, bunu da tamam. O ne ya? Sıraya bakın. Gelin o zaman şuraya gidelim. Aa, burada böyle parkurlar var. Parkurlara geçiyorsunuz. Yine sıra bekliyoruz. Yine sıra bekliyoruz. Yine sıra bekliyoruz. Yine sıra bekliyoruz. Ay, arkadaşlar yanlış yerde bekliyormuşuz. Ama nereden gireceğim? Buradan girecekmişim. Çok sıra var. Ben vazgeçtim. Gelin. Migros'a gidelim. Evet, markette çalışmak istemişimdir. Ama ben beklemek istemiyorum. Sıkıldım ya. Sabah geldik, kargoda bekliyoruz. Sabah geldik, şimdi burada bekleyeceğim. Yok, burada da olmaz. Gelin. Sırası olmayan bir yerde beklemek istiyorum. Aa, buldum. Gazeteye gidelim. Gelin. Hoppala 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 hoppala. Bala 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 bala.
Şimdi burada KidZania Gazetesi'ne hoş geldiniz. Burada dört tane sorumuz var.
Hoş bulduk. Evet.
Röportaj yapıyoruz.
Hı hı.
Her bir kişiye bir sorumuzu soruyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bu gazetemize cevaplarınızı yazıyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle vereyim.
Arkadaşlar şimdi röportaj yapacağız. Başka birilerine buradaki soruları soracağız. Öncelikle buraya oturanlar çok oluyor. Onlardan birine sormak istiyorum. Kime soracağız biz ya? Merhabalar, röportajımıza katılmak ister misiniz?
Tabii ki.
Bu yılbaşında hangi yıla gireceğiz?
iki bin yirmi üç.
Yılbaşı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Yeni bir yıl, yeni bir yaş.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yeni yıldan neler bekliyorsunuz? Kar. Evet arkadaşlar, son bir soru kaldı. Onu da kendime soruyorum. Bu yıl yaşadığınız en güzel şey neydi? Doğum günüm, çünkü çok güzel bir sürpriz olmuştu. Daha sonra artık teslim etmeye gidiyoruz. Geldim. Arkadaşlar şansımıza makine çalışmadı. Gazete alamadık. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman giriyoruz. Hop.
Oo, Kay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendi, canlı yönetmenimize okutmanız mümkün müdür acaba?
Tabii ki. Geri dönüşüm atık maddeleri tekrardan kullanabilmek.
Bugün dünyamızı çöplerden kurtar.
Yine arabada bir şeye bindik. Aa, bindik diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz buradayız. Buraya gitmemiz gerekiyor. Bu arabalar çok ağır. Hem zaten merkezi de bulamadım.
Ya market yok, market. Burada market yok. Bir daha asla böyle taşımalı işlere girmeyeceğim. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Ay burada da hiç sıra yok. Niye buraya girmedim sanki?
Kargocu abla, Sakarya'ya gidiyor mu?
Gitmiyor. Ben kargocu da değilim. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Abla, bizim Koroplast vardı. Çöp. Şimdi bankaya gidiyoruz. Şimdi de bankaya mı? İşte banka. Şimdi pizza yapmaya gidiyoruz çünkü ben acıktım biraz arkadaşlar. Çok sıra var. Yalnız ben çok acıktım. Evet arkadaşlar, şimdi pilot olma yerine gidiyoruz.
Tamam, bu tarafa alalım. Başladık şu an.
Evet arkadaşlar.
Hemen geçeceksin.
Tamam, biliyorum.
Başlatıyorum.
Tamam. Pilot olmak çok zor. Pilotluk çok kolay iş ya. Bakın şuradan birkaç tane kol hareket ettiriyorsunuz. Düğmeler falan basıyorsunuz. Biraz da direksiyon salladınız mı yeter bakın. Kendi gidiyor uçak. Otomatik pilot. Kaldı mı uçak böyle? Zar zor geldik.
Uçağın burnu biraz yere değmiş.
Evet. Sen şimdi havalimanından çıktık. Şimdi de burada arkadaşlar dondurma yapacağız. Mahpusa düştüm çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Kidzos kontrolüne geldik. Kartımızdaki Kidzosları ölçeceğiz. Benim iki tane kartım olduğu için ikisini de ölçeceğim. Koroplast'a girmeden önce kolonya yapmak istemiştim ama biraz fazla sıra olduğu için vazgeçmiştim. Şimdi sırası boş olduğu için girdim.
Ha. Mantı yapmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, mantı yapma işlemimiz bitti. Şimdi mantılarımızın pişmesini bekleyeceğiz. Önce içeride mantı yaptık. Önce arkadaşlar hamuru, hazır hamuru yoğurduk. İçine böldük onları. Sonra içine kıymamızı koyup işlemi bitirmiş olduk. Onu da kapattık. Bakalım ne zaman gelecek mantılarımız ve tadı nasıl olacak? Kendi yaptığım mantıyı yiyeceğim. Bu günleri de göreceğim bu Ve işte mantımız geldi. Evet arkadaşlar, şimdi mantının tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün burada gerçekten çok eğlendik. Bir sürü aktivite yaptık. Arkadaşlar burada gazeteye gittik, parkurlara gittik, dondurma yaptık, pizza yaptık. E bunun gibi daha da bir sürü şey yaptık. Tek olumsuz yan bence biraz sıra beklememizde. Onun dışında her şey çok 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 eğlenceliydi. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.